Peki bir toplum Allah'a vermiş olduğu ahdi bozacak olsa, bir toplum Resul'e vermiş olduğu ahdi bozacak olsa, ruhlar aleminde verdiğimiz sözü yerine getirmesek, Allah'a verdiğimiz ahdi bozup kulluk yapmasak Allah'a, Resul'e verdiğimiz ahdi bozup onun ümmeti olmaya, ona benzemeye, onu örnek almaya çalışmasak, sünnetine uymasak, Allah Azze ve Celle bizlere hangi belayı ve musibeti gönderiyor? Allah Resulü şöyle buyurdu. وَلَمْ يَنْقُضُوا أَحْدَ اللّٰهِ وَأَحْدَ رَسُولِهِ. Bir toplum Allah'a verdikleri ahdi, Resul'e verdikleri ahdi bozmasınlar. İlla sallatallahu aleyhim aduven. Allah onlara onların dışından bir düşmanı musallat eder. Ve o düşman da فَأَخَذُوا مَا فِي اَيْدِيهِمْ. Onların ellerinde olanları onlar fark etmeden yavaş yavaş almaya başlar. Bugün emperyalizmin kölesi olduğumuz gibi emperyalist Batı'nın, Avrupa'nın kapısında onlara dahil olabilmek için yattığımız gibi işte Allah'ın ahdini, Resul'ün ahdini unutan her toplum sömürülmeye mahkumdur. Her toplum emperyalist Avrupa güçlerinin kölesi olmaya mahkumdur. Aynı işte Orta Asya'daki diğer devletlerde olduğu gibi bugün bizim içinde olduğumuz toplumda bu halden, bu neticeden farksız bir durum içerisinde.